Değerli dostlar, hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi Atlas kanalımızı bir yıl önce oluşturmuştuk. Bugün Atlas kanalımızın ismini değiştirme gereği duyduk. Onun e, sebebi de Atlas ismiyle çok daha farklı e, kanallar olduğunu gördük. Bu da ismimizi anlatmakta zorlanıyorduk. E, aslında bizim kanalımız bir araştırma kanalı. Zaten adı üzerine e, Atlas Araştırma yaptık. Bundan sonra artık Atlas Araştırma olarak kanalımız devam edecek. bin altı yüz civarında abonemiz var. Bu abone olan arkadaşlarımızdan ricamız dostlarına kanalımızı tavsiye etmeleri ve istedikleri araştırma konularını bize özelden yazmaları. Biz o konuda e, farklı araştırmalar sizlerin desteğiyle yapmak istiyoruz. Hepinize saygı sevgilerimizi sunuyoruz Atlas Araştırma olarak.